Merhabalar sevgili danışanlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün de aklımızdaki kişiye anın enerjisinde bize karşı ne düşünüyor, ne hissediyor, bir adıma bir iletişime dönüş olacak mı diye sormaya ne dersiniz? Hadi bakalım, ben kartlarımı karıştırırken siz de aklınızdaki kişiyi şöyle bir aklınızdan geçirin bakalım. Zamanlı zamansız kolektife niyetleniyorum. Videomu alıp kabul eden, beni takibe alan ve bana destek olan herkesin niyetine olsun diyorum. Aklımdaki kişi andaki enerjide bana karşı duygu ve düşüncen nedir? Bana karşı bir adımın, iletişimin ya da herhangi bir dönüşün olacak mı? Aklımdaki kişi anın enerjisinde bana karşı duygu ve düşüncen nedir? Bana karşı bir dönüşün olacak mı? Bakalım. Şimdi arkadaşlar birçoğunuzun arasında bir kara kedinin olduğunu görüyorum. Şimdi bu kara kedi eğer aklınızdaki kişi evliyse eşi olabilir, evli değilse annesi ya da kız kardeşi olabilir ya da aranıza dahil olan, aranızı bozmaya çalışan bir kadın enerjisi olabilir. Şimdi şu an anın enerjisine baktığım zaman iki tarafında birbirine karşı çok fazla kızgın, öfkeli olduğunu görüyorum. Çünkü siz de çok bu kişiye ilişkinizin sonlandığı evrelerde kırıcı sözler kullanmışsınız. Karşınızdaki kişi de size karşı çok kırıcı, ağır hakaretlerde ve çok kötü sözlerde bulunmuş diyebilirim. Şu an size karşı bu kişinin bir özlem enerjisi var açıkçası. Diyor ki ben seni umursamıyor gibi duruyorum. Seni önemsemiyor gibi hareket ve davranışlar sergiliyorum. Seni sevmiyor gibi hayatıma devam ediyor gibi böyle bir sana karşı bir taktik uyguluyorum. Ama ben seni çok düşünüyorum ve seni aklımdan hiç çıkarmıyorum dediği bir enerjide. İlişkinize biraz çevresel faktörlerin karıştığını görüyorum açıkçası. Bundan dolayı da biraz sıkıntı, problemler yaşamışsınız arkadaşlar. Şimdi enerjiye baktığım zaman biraz yorgun bir ilişkinizin olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla kavgalar, tartışmalar, fikir ayrılıkları, dediğim gibi gerek aranıza giren üçüncü kişilerden dolayı gerek aklınızdaki kişinin egosundan dolayı biraz böyle kendini düşünen bir enerjide. Empati duygusu yok. İstiyor ki hep kendi dediği olsun, kendi isteği olsun. Zaten ilişkiyi yöneten kişi de oymuş. Siz yönetmeye çalıştıkça zaten problem, sıkıntı çıkaran da oymuş. Bundan dolayı da size karşı çok büyük bir haksızlık yaptığını görmekteyim. Biraz yorgun bir ilişkiniz var. Burada zaten kolektife takılı kalanların birçoğunun ilk ayrılığı kesinlikle değil. Defalarca ayrılmış, defalarca şans tanınmış ama her seferinde aynı noktada ayrılık noktasına gelmiş olarak görünüyorsunuz. Bu kişinin size karşı bir adımı, bir iletişimi kesinlikle olacak arkadaşlar. Güzel bir adımdan da bahsediyor burada.
Size güzel bir adım olacak ve vade olarak da kartlar ikili vadeyi verdi. 2 gün, 2 hafta, 2 ay. Ayın ikili zaman dilimlerine dikkat edin. Bir buluşma da olabilir yüz yüze ya da sizinle iletişim kurup tekrardan güzel bir adımla size de geri gelebilir. Ya da size karşı güzel bir adım olabilir. Çünkü gerçekten sizi mutlu edebilecek, böyle elle tutulur, gözle görülür güzel bir adımla geleceğini kartlar bana söyledi. Sadece bu aralar ego çalıştırıyor ve sizi stalkluyor. Yani bir nevi aslında sizden de adım bekliyor ama bence bu noktada adımı siz atmayın. Çünkü bu kişi size karşı o kadar büyük haksızlık yapmış ki ben diyor şu an egomu diyor ezip diyor sana adım atamıyorum. Evet, sana haksızlık yaptığımın farkındayım. Bu ilişkiyi bu noktaya getiren de benim. Başkalarının lafını sözünü dinledim. Aramıza başka kişileri dahil ettim. Bundan dolayı da aramızda çok büyük olaylar yaşandı. Sana diyor tekrardan diyor adaleti sağlayacağım diyor. Dediğim gibi de bunun için kartlarım bana ikili vadeleri veriyor arkadaşlar. Biraz da bu kişi manipülasyoncu biri. Yani çok fazla hata kusur kabul etmeyen biri. Kendi çok fazla hatalar yapan bir insan ama sizin ufacık minicik hatalarınız olduğu zaman bunu sizin yüzünüze çatır çatır da vurabilen bir enerji. Bu hem bu kişinin manipülasyoncu oluşundan kaynaklı hem de dediğim gibi o kadar çok egosunu şaha kaldırmışsınız ki ne yaparsanız yapın iyi ya da kötü hep siz suçlusunuz bu kişinin gözünde. Şimdi şu an karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi diye şöyle bir kalpten kalbe kartlarımıza da bir soralım. Bu kolektifin üzerine aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diyelim. Zamanı geri alabilseydim her şeyi çok daha farklı yapardım. Hayat bana çok iyi davranmadı ve bunun acısını senden çıkardım. Seni düşünmeden duramıyorum. Sen her zaman benim hayallerimdesin. Sana zarar vermek planımda değildi. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var fakat bu geçici bir ayrılık. Ve son olarak da diyor ki biliyorum sen de beni unutamadın demek istermiş. Haydi bakalım, enerjim bana destek olan herkesin niyetine olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.